Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir video çekiyoruz. Bu şey hakkında, Wii hakkında. Çektiğimiz videoyu atıyoruz şu an. Yani bir tane videomuz yükleniyor. Wii tanıtım işte videosu kısaltayım. Bugün sizlerle bir Wii, yani Wii oyunlarımızı geniş olarak tanıtacağız.
Ha, oyun.
Geniş olarak.
Tanıtmak değil.
Oynayacağız.
Oynayacağız işte.
Evet, oynayacağız. Hangi oyunumuzu oynayacağız derseniz London'da oynayalım.
London oynayalım.
Tamam. Mario ve Sonic.
Elif şu an benimle kavga ediyor.
Kavga etmeyin. Şu an karanlık çıkmasını tabii bilmiyorum.
Evet, kavga.
Mario ve Sonic Olimpik Mario Sonic London Olimpik Mario Sonic <laughs> söyleyememe kıtlığı var şu an bende. Mario Sonic at the London 2012 Olympic Winter Games oynayacağız.
Ayım.
Takıyoruz oyun konsolumuza.
I'm Spider-Man.
Wii'mize yani.
Spider Cat.
Elif Su, oyunu başlattım. Oyun açılıyor şu an.
Two. Sakın.
Ağlatırım bak seni.
Anne.
Gıdıklarım seni, kuşu salarım bak. Tepene.
Ayra. Three.
Oyun açıldı. Oyun açıldı.
Hayır. Oyun açıldı.
Hemen başlayalım. Şurayı izleyelim mi?
Hayır.
Bence de çok sıkıcı çünkü.
Değmez arkadaşlar yani tanıtım değil bu.
Bir dakika.
İzlemeyin, çok sıkıcı.
2 dakika onu burasını izlemeyeceğiz. Geçiyoruz.
Bir videoda izletiriz artık.
Yeni mi başlayalım yoksa devam mı edelim?
Devam et.
Devam edelim.
Uğraşmaya değmez.
Single match mi London Party?
Sen gel London'un şey. Daha değil, London Party olmaz.
Tamam.
Atletizme gir. Atletizme gir. Track'te 100 metre koşu de. İki kişi de.
Ben Daisy'yim.
I'm Sonic the Hedgehog. Bakın şimdi nasıl kazanacağım.
Ya dur şey mi yapsak şundan? Ay ne randomu şey Vida.
Ne? Sen seçin, sen her türlü geçerim ben.
Burak hangisi?
Çok iddialıyım değil mi Ebru?
Sen? Fit.
Değilsin.
İddialıyım, sen her türlü geçerim.
Ben de bu ucu ucuna.
Hadi gel. Geçerim ben. Sonic the Hedgehog. Oh yes. Flash olmayan da var
Burak
Geçersen.
mı?
geçsin, Burak geçsin, Burak, Burak.
Ben çekeyim.
Başlıyoruz. Elif Su, bu arada konuşmak yasak sana. Sana da bırak, bana da. Hiç tutuyor.
Elif bak yapma.
Başladık.
Get set. Surprise motherfucking bitch.
Eh be. İkincilik. İkinciyim.
Bu ne?
Bir saniye fark var aramızda.
Ya.
Sen başta şey yaptın değil mi? Hıçkırık tuttu. Perfect time. Timing.
Yok.
Yapmadın mı? Don't you mark.
Şuraya geldi. Şuraya geldi.
Şuraya gelme. Play again now.
2.
2 oldu. 99'a kadar çıkıyor.
Tekrar oynayayım.
Seni sonuç. Hazır mısın?
Evet. Don't you mark. Ready set.
Go.
Oley! Perfect timing. Oh! Ya of ya!
Burak seni bak.
Yine Burak kazandı.
2.
Yine. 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 Tamam şimdi şey oynayalım. Sadece.
Hayır, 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 hayır.
Ne ya, sadece başka oyun oynayalım.
Bunu. Son bir kere, son.
Hayır ya. Tamam son.
Yeah.
Son ama.
Tamam.
5,
Kendi karakterim olayım en iyisi.
Belki kazanırsın.
Ya da hayır, ben kendi karakterim.
Ya Eylül.
Karakterim.
Hiç küfür ediyorlar. Arkadaşlar az önce aldım. <laughs> Anneannem ne oluyor diye geldi. <laughs> Videoyu durdurduk.
Ready start. Of ben yenene kadar.
3,
Aa, hıçkırık tuttu. Don't you mark.
go. Bırak.
Aa, Sonic'in hızı var abi ya. Hızla sıçıyor adam.
Ben rekora gitmek istiyorum abi.
Abi zaten rekor sen kırdın.
Ha?
Evet. Geçen oynadığımızda kırdın ya.
Ben rekordum. Hadi şimdi çık.
Şey oynayalım. Futbol ya da beach voleybol.
Hadi bak atletizme gir. Bak atlet onun teamlisi var.
Tamam.
Track'e tıkla. En son 4 çarpı relax'ta bu teamli. Co-play var bak.
Cosplay. Ha bu şey biliyorum ben bunu.
No Yoshi. Ya ne Daisy'si?
Ne o Daisy? Daisy ben seçeceğim.
Hızlı karakterler seç. Yarışacağız.
O zaman bu.
Çubuk falan alacaksın.
Biliyorum birbirine vuruyorsun hatta böyle arkadan değil mi? Şöyle.
X'ten başlıyorsan yandın.
Niye be?
B'ye bas tamam, böyle B'ye basıp tut, özel güç topluyor.
İlk ben başlıyorum.
Evet. Sen birini güzel mi?
Şu an kamera çok güzel çekiyor. Televizyon tam böyle odaklı. Televizyon tam.
Tamam anladın mı? Bak yere eğince B'ye basıp tut. Basa tut. Bak şimdi. Play dediğinde go.
Koş.
Dur sana. A'ya bas. Hadi. Hadi ver. Ver ama ver.
Koş. Rocky kim nerede Burak?
Hadi.
Koş.
Rakiblerini yarışmıyor mu?
Hadi. <laughs> Ben ne yapıyorsun?
Ver.
Hadi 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 hadi.
Hadi. A'ya bas. Kazandık. Kesin birinciyiz. Yes, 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 yes.
Burak mı? Kim birinci oldu?
Bir takım şeydi bu. First.
Rekor kaç? 37 37 10 var ya, Sharon team'iymiş.
Çok az kalmış.
Rekor kırayım mı bunda?
Aa.
Şimdi 111 lira bir şey var, onu aç. O da güzel.
Tamam. Buraya kadar gelelim ki blank card toplayalım.
Atletizm. Bugün bu atletizmleri oynayalım.
Aynen, full tanıtalım.
Evet.
O zaman bu kaldı.
Ha 110 evet.
Ay bu iğrenç, ben bunu sevmiyorum.
Ha çok güzel.
Çok zıplı.
Ben rekortmenim yine.
Bu koşularda
Ben burada sen yokken bu ulemlere gelmiştim, açmıştım, rekor kırdım. Bak. Bak bak dur. Geçsin. Bak or yazıyor şimdi.
yazmadı.
Bak.
Aferin. Ben bu oyunu anlamadım. Var ya.
Burak çok hızlı koştu bak.
Ha B'ye basıyordun değil mi? Sonuncuyum. Abi bunda nasıl rekor kırabiliyorsunuz? Bana bak, sana bak.
Bak. En iyi oyunum değil ama olsun, perfectlerim var. Ağzımdan köpük çıkıyor bak.
Ha, kuduz oldun.
Bak.
Tükürük olan.
Hem de bu kızım.
Şöyle azıcık daha kaydırayım.
Nefessizlik çekiyorum.
Burak atletizm. O zaman şunlara geçtik Burak.
Ben hızlı sürüyorum.
Evet, long jump güzel.
Long jump.
Babaanne
Çek. I am Sonic the Hedgehog. Bunu havada böyle yapıyorum.
Nasıl?
Boş. Saçma sapan bir gol.
Long jump. Uzun atlama bu.
Evet, kumun üstüne.
Es suya. Girip çıkıp durma. Dur olduğun yerde.
3 tane atlayışımız var. Arkadaşlar biraz uzun sürer.
Evet.
Rekor bağımlı.
Bugün atletizmi tanıtacağız. Sırayla.
Dedemiz geldi.
Evet.
Dedemiz geldi yani.
Özür dileriz arkadaşlar.
Üzgünüz. Ebrasını kaybettim şimdi. Fly.
Five.
Değil mi? Yok değil.
Değil.
Su ucundan atladım.
Oy, niye ucuz?
Oha nereden atlamışsın?
Bayağı atlamışım. Ben 7. oldum. Çünkü dedem geldiği için hızımı kaybettim. Şimdi Burak birinci olacak. Nasıl perfect yapıyorsun? Anladım.
Oo!
Oğlum benim kadar atladı.
Kaç? 6 atladım ben. Kötü. Çok erken atladım.
O benden daha geride atlamışsın. Oo, benden de kötü oldu.
Al adamım.
Oh man.
İkinci de düzelteceğim.
Aynen.
Piç kızım.
Sus.
Lütfen. Oh sorry. I'm so scared. Hadi. Ben yanlışlıkla böyle tuttum. Böyle tutacaktım.
Five.
Ay.
Five.
Oo! Bassa değselerdim.
Santim santim. Yine yedinci oldum. Faul olduğu için.
Ah, hadi bakalım.
Hadi bir üçüncü atlayışımızda süper olacağız. Faul.
Değil.
Galiba dedim.
Adamlar 8 atlıyor abi. Ben çok mu geriden atlıyorum? Çok geriden atlıyoruz Ebru.
Aynen. Ben de çok ileriden.
Alışkanlık olmuş geç benim diye.
Sen de aynı Burak. İkiniz de aynısınız.
Final son.
Sonra.
Yapan burada yapsın.
Nasıl yaptım onu?
Ay falan bastı herhalde. Tam çizgide atladı ama.
B'ye basarak yaptım. O yüzden verdim onu. Yapan yaptı.
Üçüncüsü.
Oha ya. 8 nokta bilmem kaç yaptım, yine üçüncüyüm abi. Adamlar pro oyunda. Ben burayı perfect yapsam var ya, onu da yapsaydım 9 olurdu atlama.
Çok ya, çok abi, çok. Bile bile atladım ya.
Nerede atladın ki abi?
Çok geriden atladım.
Oh. Maşallah.
Oldu da bitti maşallah. Hadi maşallah.
Hayır.
Oldu da bitti maşallah. Nazar değmez.
Neyse. Bunu oynamayacağız daha fazla. Birkaç tane daha oyun var, onları hızlıca tanıtmamız lazım. Çünkü zaman geçti.